Ee, bizim arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Ve ilk defa Clash Royale çekeceğim. Sizler için çekeceğim yani. Ee, ama sizden bir tane isteğim var. Yorumları cidden yazmanızı istiyorum. Bakın cidden yazmanızı istiyorum. Elektro ejderhasını hangisinin yerine koymamı istiyorsanız yorumlara cidden yazın bakın cidden. Size güvenerek ya- yapacağım. Hanginiz daha iyi tutarsa onun dediği olacak yani. Ee, bakalım nasıl olacak yani sizden rica ediyorum. Elektro ejderhasını hangisinin yerine koyayım, bunu yorumlara cidden yazmak istiyorum. Bakın cidden yazın. Bunu cidden yorumlara yazmanızı çok istiyorum. Şimdi sizlerle birlikte şu anda oynamak istiyorum. Yani şu anda oynayacağım. Hemencik oynamamız, hemencik de oynamaya başlayalım. Evet vatandaşlarım, hemencik, hemencik oyunumuza başlıyorum. Bayağı bir kupa kastım. Ee, iki gündür bu oyunu oynuyorum ama yani artık videosunu çekmeye karar verdim. Başlayalım hemen oyuna. Ee, hemencik başladık. Aslında tam iki gün ama aslında bir gün oldu. Ee, dün indirdim daha oyunu. Bak bu alır onları. Valkyrie bunları kesin alır. Alalım, görüşürüz sizle. Orduyu atacağım. Ordu bunları yiyecek çünkü. Tamamdır, aldık. Aldık aldık. Tek atasım iyi aldık orayı. Bayağı vurduk adamlara. Bakalım nasıl olacak. Of. Beni çok sinirlendirdi. beş iksir bir ikinci ben oraya dalacağım. beş iksir bir ikinci ben dalacağım oraya. Al bakalım. Kimler geldi? Kimler kimler geldi? Ben nefret ediyorum. Gel bir cadı bakalım sana. Güzelce şuradan şöyle güzel bir yardıralım. Sonra şuradan şöyle güzelce yardıralım. Hepiniz öleceksiniz zaten. Bir dakika, kesin ölecek. Zaten biraz ölecekti de o. Evet. Hiç sevmediğim şekilde buradayız. Oho. Şuraya sal bakalım bunu. Bununla karşılaşacaklar birazdan, bekle. Yavruyu da salalım şuradan.
Hemen çaktırmadan şuradan yollayalım bunu. Bir de hemen bunu yollayalım. Hemencik atağa geçtik. Oho yedik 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 yedik. Yedik yedik kaptan. Abi ne oldu ya? Abi bir gidin. Ne olur gidin. Ve bir tane şey alacağım zaten. İşte bir alışveriş yapacağım. Alışveriş yapacağım. Alışveriş. Olmasa da yani bir yere aldık neyse. Ya şimdi gidin ya. Sizinle mi uğraşacağım ben? Şuradaki maçı hemen alıp zaten seninle bilgim olmadı sonra. Şu maçı aldım zaten seninle bilgim olmayacak. Değil mi? Ya yalan mı diyorum? O adam cidden diyor. Ya sen gene de on numara savaştın abicim. on numara savaştın. Ve ona da güzelce bir... Ya iyi birisi. Aslında ona verse miydim diye soruyorum aslında içimden ama gene de vermedim. Evet arkadaşlar sekiz yüzümüzü de aldık. Hemen bunu da pay olarak şuraya koyalım. Bu arada mini pek ama mini pek diyorum. Pekka'yı seçeceğim. Çünkü ben Pekka'yı seviyorum ve Pekka'yı mini Pekka'nın yerine koyacağım. Çünkü Pekka mini Pekka'dan daha iyi. O yüzden mini Pekka'nın yerine koyacağım Pekka'yı. Zaten işte mini Pekka'nın bir büyüğü zaten. O yüzden onu koyacağım. Yani ikisinin de bir farkı yok. İkisi de aynı şekilde dövüşüyor yani. Bu arada kaç kim var onu da merak ediyorum aslında ya. Kim ya bu? Çok merak ediyorum cidden. Hemen devam edelim. beş like'a bu serinin devamı gelecektir. Bunu da sizlere buradan söyleyeyim. Bu arada beşinci arenaya gelmeme çok az kaldı yalnız ha. Geleceğim yani artık. beşinci arenaya varacağım. Bir tane videomda varacağım. Bunu size söyleyeyim. Yani bir ara varacağım yani. Belki videoda varamam ama yani bir ara cidden onun videosunu çekeceğim yani sizin. Ama çekemeyebilirim ama yani onun yani o yani arenaya geleceğim. beşinci arenaya sizin için geleceğim. Bunu size söyleyeyim hop. Tek kadar yani. Oo. Aynı anda. <laughs> Garip oldu ama neyse ben bir iksir biriktireceğim şimdi. Tam mini Pekka'sını oraya alamayacak ama iki kere vuracak o kesin. Ee, ben, ben, ben buradan saldırırım ne olacak da yani. Ben hiç olmazsa yani şuraya ortak bir atayım. Yavru da aslında sanırım çok saçma oldu ama ben gene de onları saldım. Bizimki öldü. Şuraya da bir tane salalım. Sonra da şu beşi bekleyeceğim. Oo.
Mükemmel saldı. Mükemmel saldı ve M S'de mükemmel saldı. İyi saldı. Ben bunu hemen şuraya yollayalım. İkisinden birini seçecek. Kesin benim şey prensi seçecek. Çünkü prens en iyi vurur. Bir vuruş, iki vuruş kaldı zaten. Tamam, ilk birinciyi aldık. Şuradan hemen bunu yollayalım. Kesin o mini Pekka'ya saldırma ihtimali yüzde elli. Çünkü görem göremedim. Tam da sıkıntı yok. Göremediyse sıkıntı yok. Buraya sal. Hemen vurmaya başladı. Hı. İyi. Öf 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 öf. Sal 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 bunu da sal. Hop hadi bakalım bay bay. Hiç vuramadılar. <laughs> O kadar kişiler hiç vuramadılar. Biz sizin kişiliğinizi yedik kardeşim. Daha ne istiyorsunuz? Oo alamadık alamadık alamadık. V S'de alamadık. Onlar tamam gördü de bizimki de gördü. Oo ben, ben, ben bunu salmam lazım yoksa bunlar bizi yer. Yoksa bunlar bizi yer. Bunu da salalım. Sonra burada hemen bir tane de prens salacağım. Ama akıllılık yapacağım yani. Oraya ben bir prens ama çok akıllıcı olurdu. Ve burada ben bir tane Valkyrie sayıp oraya şey yapacağım. Hangisine varırsa artık. Bilmem hangisine varırsa. Bunu da hemen buraya sal golemi salacağım. Bu sizin için bir golem salacağım, hadi bakalım. Kesin golem kesin alacak orayı. Ama ihtimali bayağı yüksek yani. Bunu size söyleyeyim. Şuraya ben bunu salalım. Yani ben aldım. Aldım. Golem birazcık yani vurdu. Hadi vur golem. Tabii zaten ben aldım. Bari üç taş aldır ya. Değil mi? Yani böyle mantık göremedim. Yani şuradan da şöyle güzelce bir gelelim buraya. Oh oh oh. Ve bu arada bayağı kupa kastım. Abi son bir maç kaldı. Bakın bu maçta kazanırsam kesin şey olacak. Oo maşallah kimler kimler geliyor ya. Teşekkürler bu arada geldiğiniz için. Ben birine bir savaş yollayacağım. Ya ama video sonrasında yollayacağım. Ee, bir kere bir oynamak istiyorum yanına. Şimdilik ben bunu şeyin yerine koyacağım. Yavruların yerine koyacağım. Ama yalnız yorumlarda gene de bekliyorum yani ne, neyin yerine koyuyor. Yorumlarda ben gene de bekliyorum. Yalnız ben hemen şuna da bir maç atıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar hemen onlarla oynayıp geldim. Hemen başlayalım, o yüzden hemen yavru ejderimizi geri alacağım. Tamam, hemen oynamamıza devam edelim. Son bir maç daha atıp videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın çünkü. Ama yalnız gittikçe uzayabilir yani. Ama yani sonuçta bir saatlik olmayacak. Bunu size söyleyeyim. O kadar uzatmam videoyu. En az yirmi dakika olur. En az yirmi dakikalarda falan olur yani. Çok uzatmam videolarımı artık. bin iki yüz bu arada onun kupası da. Bayağı düşük adam. Adam düşük ama benim de fazlayım.
Yolladım kardeşim, öleceksin zaten, ben onu biliyorum. <laughs> Ay çok güzel aldı ya. Zaten zaten alamazsın orayı, bildiğim için seninle ilgilenmeyeceğim. Ama çok eğlenceli oldu yalnız ha orası da. Abi prens orayı alacak kesin. Prens'in orayı alma ihtimali çok yüksek yani. Of iyi vurdu. İlk başta pek iyi vuramadı ama yalnız geldi de iyi ya savaşıyor. Bu arada aldık mı le? Evet iyiyiz. Oo bomba fırlattı ya. Patl o bir Bu maç alamazsam ben ne olayım? Aldık. Pepin'miş bu arada ismi de. Yani abi ismini bari adam gibi bir şey koysaydın ya, neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri bu arada çok seviyorum yani. Aa dur, ben de bin iki yüzlerdeymişim, dur. Evet ya, ben de bin iki yüzlerdeyim. Evet arkadaşlar, bugün Pekka'mızı aldık. Sizler için bugün Pekka'yı aldım arkadaşlar. Pekka'mız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hemencinik bunu Pekka'mızı hemen alalım. Kullanıp Pekka'nın yerine, mini Pekka'nın yerine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki bölümde Pekka'yı deneyeceğiz. Yani Pekka ile beraber savaşacağım. Bunu size söyleyeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Öbür bölüm Pekka'yı deneyeceğim ve beşinci arenaya ben video dışında beşinci arenaya geçeceğim. Bunun sizin sözünü vereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. beş like'a bu serinin devamı gelecektir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.